Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Windows 11'de görev çubuğunun yerini nasıl değiştirebileceğinizi anlatacağız. Bildiğiniz gibi Windows sürümlerinde görev çubuğu hep ekranın altında, alt kenarında yer almakta ve siz bunun yerini değiştirebiliyorsunuz. Yani ekranın üstüne, sağına, soluna alabiliyordunuz. Windows 11'de bu özellik yer almıyor. Umarız ileriki güncellemelerde bu özellik tekrar gelir. Ancak o zamana kadar veya hiç yer almayacaksa bu özellik, küçük bir kayıt defteri değişikliği ile görev çubuğunuzun yerini değiştirebilirsiniz. Öncelikle başlat menüsünü açın ve çalıştır yazın. Arkadaşlar, çalıştır penceresini klavyenizden Windows ve R harfi tuşlarına basarak açabilirsiniz. Windows tuşu klavyenizde pencere simgesi vardır muhtemelen. O pencere simgesi olan tuş ve R harfine basarsanız yine çalıştır penceresini açacaksınız. Buraya kayıt defteri için regedit yazalım. Kayıt defteri düzenleyicisi açılacak. Buradan Current User, Software, Microsoft, Windows, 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 yine Current Version, Explorer, Stack, React, Stack, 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 Rex. Arkadaşlar, tek monitör kullanıyorsanız Stack Rex, eğer çoklu monitörünüz varsa burada bir tane daha girdi olacak. Başında MM harfleri, yani MM Stack Rex diye bir klasör daha olacak. Tüm monitörlerinize aynı değişikliği yapmanız gerekiyor. Tabi görev çubuğunuzun yerini değiştirmek isterseniz. Şimdi buradan Settings. Arkadaşlar, değiştirmeniz gereken değer şu 03. Bu 03 şu aşağıdaki konumu, 1 ekranın üstü, yani yukarıdaki kenar, 2 sağ, 3 aşağı, 4 de sol. Biz bunu 1 olarak değiştirelim. Yani direkt üstüne gelip istediğiniz değeri yazmanız yeterli. Tamam deyin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Explorer Exe'yi durdurup yeniden başlatacağız. Bunun içinse yine başlat menüsünü açın. Komut istemi yazın bu sefer. Komut sistemine sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırın. Evet diyelim. Buraya arkadaşlar taskkill Slash f slash im explorer exe diye yazın. Şu an Explorer exe'miz durduruldu. Yani sonlandırıldı arkadaşlar. Şimdi tekrar başlatalım. Start Explorer exe diye yazdığınızda görev çubuğumuz geliyor. Ekranın üstünde gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, bu kodları açıklama bölümüne ekleyeceğiz. Bunun haricinde bu değeri 2 yaptığınızda ekran sağına gelmesi gerekiyor ama düzgün gözükmüyor. Normalde ben kişisel olarak ekranın sağında kullanıyordum görev çubuğunu. Size de göstereyim. 02 yazalım. Tamam diyelim. Komut sistemine tekrar geçelim. Yine taskkill şöyle klavyenizden yukarı ok yönünde yaparsanız direkt kod otomatik gelecek. Yine Explorer Exe'yi sonlandırdık. Tekrar başlatalım. Ekran sağına şu şekilde geldi. Ancak düzgün gözükmüyor arkadaşlar. O yüzden eskisi gibi ekranın üstüne getirebilirsiniz. Şu şekilde geçiş yapalım. Geçemedik. Tamam diyelim. Pardon. Yine Explorer Exe'yi sonlandıralım. Tekrar başlatalım. Ekran üstünde yer alıyor arkadaşlar. Eğer bu şekilde kullanmak istiyorsanız. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Umarız görev çubuğunun yerini değiştirerek kullanmayı <laughs> seviyorsunuzdur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.